Herkese merhaba. Nihayet 2021 yılına girebildik ve 2020 yılını özellikle pandemi anlamında büyük sıkıntılarla, önemli can kayıplarıyla tamamlamış olduk. Hayatını kaybedenlere tekrar Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar dileyelim. 2021 yılına girdiğimiz bu ilk günlerde özellikle İstanbul'da da bizi sanki kuraklıkla alakalı bir sıkıntı bekliyor gibi. Bakalım bunu nasıl çözümler üretilecek merakla bekliyoruz. Bunun yanında tabii Milli Eğitim Bakanlığı olarak çalışmalar devam ediyor. 15 Şubat tarihi önemli bir tarih. Okulların açılmasını hemen hemen herkes dört gözle bekliyor. Ama bunu en fazla bekleyenler de çocuklar olsa gerek. Tüm bu süreç devam ederken tabii inceleme soruşturmalar da hiç hız kesmiyor. Belki pandemiden kaynaklanan farklı sebeplerden ötürü de ortaya çıkan inceleme soruşturmalar aynı hızla devam ediyor. Tabii alanda İstanbul'da 132 tane müfettişin çalışıyor olması da iş yoğunluğunu farklı bir boyuta taşıyor. Bu anlamda bizlere muhakkik olarak yardımcı olan okul müdürlerine bir kez daha teşekkür edelim. Ancak her şeye rağmen iş yükü alabildiğine fazla ve buna da bir çözüm üretilmeli. Tabii özel öğretim kurumları özelinde işleyişe baktığımızda da o kapsamda da iş ve işlemler devam ediyor. Kurum dönüşümleri, kurum nakilleri söz konusu olabiliyor. Ben de bugünkü sunumumda Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 15. maddesinde yer alan kurumların dönüşümü ile 16. maddesinde yer alan kurum nakli konusuna değinmek istiyorum. Bunları yaparken her zaman söylediğim gibi alanda yaşadığımız tecrübelerden hareketle bir takım çıkarımlar ve sonuçlarda bulunmaya çalışıyorum. Özellikle kurum naklinde de yaklaşık 2 ay önce yapmış olduğumuz ama olumlu anlamda sonuçlanmayan bir incelemenin detaylarını da tabii ki kurum ismi vermeden sizlerle paylaşarak kurum nakillerinde de nelere dikkat etmemiz gerektiğini vurgulamaya çalışacağım. Şimdi sunumumuza geçebiliriz. 15. madde kurumların dönüşümünü anlatıyor. Hem 15 hem de 16. madde ile ilgili her şeyden önce şunu söylemek isterim. Bu müracaatlar, yani kurum dönüşümü de kurum nakli de, bu müracaatlar kurucu ya da kurucu temsilcisi tarafından yapılması gereken müracaatlardır. Okul müdürlerinin, yani kurum müdürlerinin daha doğrusu yazmış olduğu bir takım dilekçeler görebiliyoruz.
Biz alana gittiğimizde çalışırken böyle bir yanlış dilekçe görürsek düzelttiriyoruz ama bu bir iade gerekçesi olarak da ortaya sunulabilir. O da yaklaşık bir 15 gün zaman kaybına neden olabilir. O yüzden buna dikkat etmekte yarar var. Yani dilekçeleri kurucu ya da kurucu temsilcileri hazırlamış olmalı. Şimdi daha önceden kurum açma izni ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatınız varsa mevcut kurumunuzu okullar dışında başka bir kuruma dönüştürmek istiyorsanız ya da okulunuzun tür ve seviyesini değiştirmek istiyorsanız yönetmeliğin 5. maddesinin 2. fıkrasının K, L ve M bentlerinde sayılan belgeler hariç diğer belgelerle birlikte valiliğe müracaat ediyorsunuz. K, L ve M bentlerinde sayılan belgeler dediği K bendinde teknik rapor, L bendinde çevre sağlığı raporu, M bendinde de itfaiye raporu sayılmaktadır. Bunlarla ilgili, bunlar alınırken nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili de Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 5. maddesini anlattığımız sunumumuza bakabilirsiniz. Şayet mevcut kurumunuzu fiziki imkanlarınız vardır da okula dönüştürmek istiyorsanız o zaman teknik raporu, çevre sağlığı raporunu ve itfaiye raporunu da müracaat dosyasına eklemek durumundasınız. Bunlar da istenen belgelerdir. Valilikçe yaptırılacak inceleme sonucunda uygun görülürse ve 20. maddede 3 aylık bekleme süresi dışındaki şartların da yerine getirilmesi durumunda 15 gün içerisinde eski kurum kapatılıyor. Yeni kuruma kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı ek 2 ve ek 2 Taksim A kapsamında valilikçe, ek 3 ve diğerleri kapsamında da bakanlıkça düzenlenerek dönüşüm sağlanıyor. Burada 20. madde kurum kapatma ve program iptali ile ilgiliydi. Daha önceki sunumlarımızda değinmiştik zaten. Bu kapsamda ayrıca bakılan iki tane husus da şunlar. Kurum hakkında herhangi bir soruşturma olmaması, MEBBİS modülünde kayıtlı öğrenci, kursiyer veya personel olmaması şartlarıdır. Bunlar da yerine getirildiyse o zaman dönüşüm işlemi hayata geçirilir. Okul türü dönüşümlerinde mevcut okulun kademeli kapatılarak yerine açılmak istenen okul türüne kademeli kurum açma izni verilir. Dönüşüm nedeniyle kademeli kapanan ve açılan okulların toplam kontenjanları da haliyle bina kontenjanını geçemez. Bunu da bilmekte yarar var.
Bir başka kuruma dönüşmek amacıyla müracaat yapan kurumlar, pardon şöyle büyütelim. Müracaat tarihinden önce yapılan inceleme, soruşturma ya da denetim sonucunda kanun kapsamında kuruma idari para cezası verilmesi halinde idari para cezasının ödenmesinden ya da 6183 sayılı kanuna göre ertelenmesinden ya da taksitlendirilmiş veya özel kanunlara göre yapılandırılmış olup taksitlendirildiğinin belgelendirilmesinden ve kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasında yer alan kişilerin aynı fıkrada yer alan şartlara haiz olduklarının tespitinden sonra dönüşüm talebi değerlendirmeye alınıyor. Bunu da dönüşümle alakalı bir düşünce, planlama varsa unutmamakta yarar var. Kanunun 4. maddesinde sayılan kişiler de kurucu, kurucu temsilcisi, yönetim organlarında yer alan kişiler ve personeldir. Personelle ilgili zaten baştan taahhütname alınır ama buradaki espri şu. Personeli seçerken de 5580 sayılı kanunun 4. maddesinde ifade edilen suçlardan adli sicil ve adli sicil arşiv kaydı olmamasına dikkat etmekte yarar var. Bakın bunlar gözden kaçar da kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı düzenlense bile daha sonradan ortaya çıkarsa direkt kurum ruhsatı iptal ediliyor. O yüzden 5580 sayılı kanunun 4. maddesindeki şartlara haiz kurucu, kurucu temsilcisi, yönetim organlarındaki kişiler ve personel olmalı. Bu önemli bir ayrıntı. Daha önceki sunumlarımızda da bunu vurguladığımızı hatırlatabiliriz. İdari soruşturması bulunan ya da kapatma teklifi getirilen kurumlar devredilemiyor. Kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasında yer alan kişilerin aynı fıkrada belirtilen şartları taşımadığı sonradan ortaya çıkarsa da kurum açma izni ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatı da iptal ediliyor. Şimdi dönüşümle ilgili hususlar bu şekilde ortaya çıkmış durumda. 16. maddede kurum naklini düzenliyor. Bu kurum nakli hususunu da genelde gördüğümüz kadarıyla geçici nakil ya da kalıcı nakil olarak ikiye ayırmakta yarar olabilir. Genelde az sonra detaylarını paylaşacağımız şekilde bir yıllık geçici nakiller söz konusu olabiliyor. Şimdi detaylarına beraber bakalım. Yine kurucu veya kurucu temsilcisi, kurum müdürü değil, başka bir binaya nakledeceğini kurumu, kurumun türüne göre 5. maddenin ikinci fıkrasının D, H, I, K, L, M, P, U ve Ü bentlerinde belirtilen belgeler ile ayrıca mevcut binadaki araç ve gereci yeni binaya taşıyacağına ve eksik araç gereç olması durumunda da bunu tamamlayacağına ilişkin yazılı beyanla birlikte kaymakamlığa veya valiliğe müracaat ediyor. Yani kurumun nakli bu şekilde başlatılan bir süreç. Burada 5. maddenin bentlerinin detaylarına baktığımızda da yine bununla ilgili de 5. maddeyle alakalı sunumumuza tekrar bakılabilir. Bunları hazırlarken nelere dikkat etme gerektiği kapsamında. D bendi yerleşim planı, H bendi kira sözleşmesi, I bendi çok rastlamasak da olabilir. Denizcilik ve havacılık kursu gibi özellik arz eden özel öğretim kurumları için ilgili bakanlıkların uygun görüşü. K bendi teknik rapor, L bendi çevre sağlığı raporu, M bendi itfaiye raporu, P bendi harca tabi kurumlar, kurum açacaklar için harç yatırıldığına dair onaylı belge, U bendi organize sanayi bölgesi içerisinde organize sanayi bölgesi tüzel kişiliği haricindeki kişiler tarafından özel öğretim kurumu açılması durumunda Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanlığından alınacak uygun görüşlük yazısı, uygunluk görüş yazısı ve son olarak da Ü bendinde eğer okulsa kurum nakli yapan Bakanlık Coğrafi Bilgi Sistemi'ne eklenmek üzere Genel Müdürlükçe belirlenecek internet sayfasında yayımlanan formatta bina, duvar, bahçe ve benzeri detayların yer aldığı ölçüm krokisi verisinin dosyada yer alması gerekiyor. Ne ile birlikte? Araç gerecin taşındığına dair yazı ve eksik araç gerecin tamamlanacağına dair taahhütname ile birlikte. Evet. Nakil yapılacak binanın 6. maddeye göre düzenlenecek raporun incelenmesi sonucunda 5. maddede sayılan kurum açılacak bina, araç ve gereçle ilgili şartlara uygun olduğu görülmesi halinde kurum nakline izin verilir. Bu süre evrakın kayıt tarihinden itibaren başlar. Şimdi burada 5. maddede sayılan şartlara uygunluk hususu sadece belgelerle ilgili olarak düşünülmemeli. Fiziki olarak da standartlar yönergesinin nakil yapılacak kurumla ilgili kısmıyla da bağlantılıdır. Bunu unutmamakta yarar var. Bununla ilgili de standartlar yönergesinin başlangıç maddeleri olarak isimlendirdiğimiz 4. maddesinden başlayıp 13. maddesine kadar yaptığımız sunuma ve Nakil yapılacak kurumun özelinde standartlar yönergesinin ilgili maddelerine bakılmasında yarar olabilir. Yani sadece belge anlamında değil, fiziki anlamda da nakil yapılacak binanın standartlar yönergesindeki standartlara uygun olmasında yarar var. Burada da kuruma kurum açma izni ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatı düzenlenmeden yeni bina veya binalarda öğretime başlanmaz ve öğrenci kaydedilmez hükmüne de dikkat etmek lazım. Böyle bir şey yapılması durumunda daha önceden sunumlarımızda da belirtmiş olduğumuz 5580 sayılı kanunun 7. maddesinin D bendine göre brüt asgari ücretin 5 katı ceza söz konusu olur. 2020 yılının Aralık ayında başladığımız bu YouTube kanalında o zamanki brüt asgari ücret üzerinden yapmış olduğumuz hesaplamalarda durum farklıydı. Şu an 3170 liralık bir zamla brüt asgari ücretin 5 katı cezanın Türk lirası karşılığı 17.885 lira oldu. Onun için buna dikkat edelim. Bu şekilde kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatımız düzenlenmeden kurum binalarında eğitim öğretim faaliyetleri yapmayalım. Yaparsak da ortaya çıkarsa karşılığının da 17.885 lira olduğunu bilmekte yarar var. Şimdi geçici nakille alakalı en fazla karşımıza çıkan yaklaşık 2 ay önce bir inceleme raporu düzenlediğimiz ama olumlu yönde sonuç alamadığımız hususu sizinle rapor detayları kapsamında da paylaşıp bir yol haritası çizmeye çalışalım. Şimdi yönetmeliğin 16. Taksim 2. maddesi aynen yangın, deprem, sel, kentsel dönüşüm, sağlık sebepleri ve mahkeme tahliye kararı gibi hallerden dolayı binayı ani olarak terk etme durumunda kalan kurumlar için müstakil bina, bahçe, derslik ve ders yapılan bölümlere ilişkin şartlar ile 5. maddenin 2. fıkrasının K ve M bentlerinde belirtilen belgeler hariç, yani teknik rapor ve itfaiye raporu olmalı diyor burada. Diğer nakil şartları aranmaksızın kurum açma ve iş yeri açma ve çalışma ruhsatını veren mercinin izniyle en çok bir yıl faaliyetine devam edebilir diyor. Şimdi burada biz görüş olarak bu maddenin güncellenerek daha net bir hale getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi burada sayılan hususlar yangın, deprem, sel, kentsel dönüşüm, sağlık sebepleri ve mahkeme tahliye kararı. Bunun haricinde herhangi bir madde kabul edilmiyor. Ama gibi hallerden dolayı diyerek de bir yönüyle ucunu açık bırakmış oluyor. Şimdi bizim yapmış olduğumuz incelemede burada sayılan maddelerin dışında ama hayatın olağan akışı düşünüldüğünde karşılaşılabilecek bir sorundu. Hırsızlık olayıydı mesela. Fakat yapmış olduğumuz inceleme sonucunda 16 Taksim 2. maddede sayılan bu hallere mevcut durum uymadığından teklifimiz kabul edilmedi. Şimdi müstakil bina, bahçe, derslik ve ders yapılan bölümlere ilişkin şartlar ile 5. maddenin 2. fıkrasının teknik rapor ve itfaiye raporu dışındaki istenen belgeler hariç denildiği kısımda da tartışılacak hususlar olabilir kanaatindeyiz. Şimdi istenenlere baktığımızda müstakil bina, eğer okulsa tabii bu okul üzerinden konuşalım. Şimdi sizin geçici nakil yapacağınız kurum bir kişisel gelişim kursuysa onu ayrıca konuşmak lazım zaten. Müstakil bina, bahçe, derslik ve ders yapılan bölümlere ilişkin şartlar, teknik rapor ve itfaiye raporu isteniyor geçici nakilde bir okulsanız. Genelde de okulların geçici nakliyle karşılaşıyoruz. Şimdi muğlaklık da burada. Tamam, teknik raporda ve itfaiye raporunda bir muğlaklık yok. Müstakil binada da yok. Ama bahçe, derslik ve ders yapılan bölümlere ilişkin şartlar ile işte yangın, mahkeme tahliye kararı tarzı o bir önceki ifadelerde muğlaklık var. Şimdi bizim inceleme raporumuzda ne olduğunu paylaşalım. Şimdi biz raporumuzun içeriğinde dedik ki yangın, deprem, sel, sağlık sebepleri ve tahliye kararı gibi hallerden dolayı binayı ani olarak terk etme durumunda kalan kurumlar ifadesi yönetmeliğin 16 Taksim 2. maddesinde yer almakta olup her ne kadar hırsızlık hususu burada sayılmasa da gibi hallerden dolayı ibaresi bu yönüyle muğlak ve yorumu açıktır. Yani diyoruz ki gibi hallerden dolayı ifadesini kaldıralım. Ne söylemek istiyorsak net olarak onu söyleyelim. Ya da hayatın olağan akışını dikkate alarak gibi hallerden dolayı kısmından hareketle hırsızlık veya buna benzer başka türlü olayları da burada kabul edelim. Burada bir polis tutanağı da vardı tabii ki. Yani hırsızlık şeklinde kurucu ya da kurucu temsilcisinin sözlü veya yazılı beyanını kabul etmek zaten mümkün değil. Bunun bir kaydının olması lazım.
Diğer taraftan baktığımızda da standartlar yönergesine atıf yaparak hareket etmek lazım. Çünkü şurada gördüğümüz gibi müstakil bina, bahçe, derslik ve ders yapılan bölümlere ilişkin şartlar hususu da alanda çalışma yapılırken kargaşaya yol açabiliyor. Şimdi standartlar yönergesinin 18 Taksim 1. maddesi ortaöğretim kurumlarında bulunması gereken bölümleri düzenlemektedir. Bizim geçici nakil yapmaya çalıştığımız kurum da bir ortaöğretim kurumuydu. Şimdi kurum açılışında doğal olarak bu bölümler aranır zaten standartlar yönergesinde. Bu kaçınılmaz bir şey. Şimdi bu bölümlerin geçici nakilde istenip istenmeyeceği hususu net değil. Çünkü yönetmelikte yer alan ifade derslik ve ders yapılan bölümlere ilişkin şartlar şeklinde. Şimdi bu pencereden baktığımızda normal dersliklerin dışında ders yapılan bölüm olarak en az 80 metrekare alana sahip kapalı beden eğitim salonu isteyecek miyiz? En az bir laboratuvar isteyecek miyiz? Birlikte kullanılabilecek müzik ve görsel sanatlar dersini isteyecek miyiz? Bu ibareye baktığımızda istenmesi gerekir. Çünkü bu bölümler de normal dersliklerin dışında ders yapılan bölümler. Ama biz istemedik. Bu nedenle dedik tarafımızca en az öğretim yılı kadar derslik şartı kapsamında 4 derslik yeterli görülmüş olup yoruma bağlı takdirin genel müdürlük tarafından verilmesi dedik. Genel müdürlükte sadece 16 Taksim 2. maddede belirtilen yangın, mahkeme kararı ve benzeri şartların dışında hırsızlığa atıf yapılarak böyle bir naklin yapılması gerektiğine dönük teklifimizi kabul etmedi. Yoksa buna yönelik yaklaşımımız doğru bulundu. Şimdi yerleşim planına bağlı yapılan fiziki değerlendirmede Genel Müdürlüğün internet sayfasında sıkça sorulan sorular başlığı altında yer alan bir bölüm var. Yönetmelikte yapılan değişiklikler bölümünün içerisinde şöyle bir yer bulunuyor. Ayrıca diğer nakil şartları, tavan yüksekliği, pencere alanı, koridor genişliği, kapı ve merdiven genişliği gibi şartlar aranmayacaktır deniyor. Ama ben bunun yeterli olmadığı kanaatindeyim. Daha açık bir şekilde derslik ve ders yapılan bölümler hususunun da netleştirilmesi lazım. Biz bu hükmü de dikkate aldık ve tavan yüksekliğine, derslik pencere alanlarına, koridor genişliğine, kapı ve merdiven genişliklerine bakmadık. Buna bağlı olarak kontenjan hesabı yapmadık. Yerleşim planına da kontenjan yazmadık. Buradaki espri nedir? Kurum zor durumdadır. Geçici nakil talebinde bulunmuştur. Bir yıl süreyle asgari müştereklerde buluşulup o kurumun geçici naklinin yapılması gerekir. Bizim mantığımız bu şekilde. Onun için gerekçelerini sunarak tabii ki biz raporumuzu düzenledik. Her zaman da böyle yapmaya özen gösteriyoruz.
Ve kurumun fiziki noktadaki fotoğrafını çektiğimizde de müstakil binada olduğu tespitini yaptık. Kurumun kullanımına ait bahçe var ancak 500 metrekare şartı aranmamış ve buna bağlı kontenjan değerlendirilmesi yapılmamıştır dedik. Çünkü 500 metrekare bahçesi yoktu. 420 ya da 460 civarında bir bahçesi vardı. Şimdi bahçe şartı dediğinizde, değişen yönetmeliği de düşündüğünüzde, yönetmeliğin 11. maddesine de baktığınızda 500 metrekare bahçe şartı aramanız lazım. Ama bu geçici nakil, işte onun için bu muğlaklıkların giderilmesinde yarar olduğunu düşünüyoruz. En az öğretim yılı kadar derslik ayrılan binada 20 metrekareden küçük derslik yoktur. Yani 4 tane derslik vardı, hiçbiri 20 metrekareden küçük değildi. Binada kullanıma hazır 2 tuvalet ve 2 lavabo bulunmaktaydı. Yönetmeliğin geçici nakli düzenleyen 16 Taksim 2. maddesinde de bu yönde bir değerlendirme olmadığından bir tuvalet bir lavabonun erkek öğretmenler ve erkek öğrenciler tarafından, bir tuvalet ve bir lavabonun da kadın öğretmenler ve kız öğrenciler tarafından kullanılabileceği kanaatiyle mevcut durumu uygun gördük. Normalde standartlar yönergesinin ortaöğretim kurumlarına atıf yapan 18. maddesine baktığınızda tuvalet ve lavabo sayıları yeterli değil. Çünkü orada kız ve erkek öğrenciler için ayrı ayrı der, engelliler için ayrıca tuvalet düzenlenmesi gerektiğini, yoksa tuvaletlerden birer tanesinin engelli kullanımına uygun hale getirilmesi gerektiğini söyler. O açıdan bakarsanız burası uymaz ama biz de burada geçici nakil kapsamında çalıştığımızdan ve 16 Taksim 2. madde çerçevesinde hareket etmemiz gerektiğinden böyle bir çözüm üretmeye çalıştık. Teklifimizde her ne kadar kurum açılış ruhsatında şu kadar öğrenci kontenjanı olsa da yönetmeliğin geçici nakli düzenleyen 16 Taksim 2. maddesinde kurumda uygulanan öğretim programlarına kayıtlı öğrenci veya kursiyer sayısına uygun başka bir binada kurum açma izni ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatını veren mercinin izniyle geçici olarak en çok bir yıl faaliyetini devam edebilir hükmü dikkate alındığında dedik. E-okulda kayıtlı öğrenci sayısı olan şu kadar öğrenciyle geçici naklin uygun olacağı kanaatine varılmıştır diyerek raporumuzu bağladık. E-okuldan mevcut sayıyı alıp dosyamıza ek yaptık. Genel müdürlüğe gitti ama genel müdürlük hırsızlık hususunu 16 Taksim 2. maddenin içerisinde görmediğinden zaten yazmıyor, kabul etmedi.
Ama biz dediğimiz gibi yönetmeliğin bu maddesinin hem düzenlenme anlamında hem de standartlar yönergesine yapılan atıflar anlamında daha açık ve anlaşılır hale getirilmesinin alanda geçici nakille ilgili çalışma yapılırken herkesin işini daha da kolaylaştıracağı kanaatindeyiz. Umarız bu dikkate alınır. Çünkü gerek özel öğretim kurumları yönetmeliği gerekse standartlar yönergesi gerçekten güncel, çok kullanılan, herkese hitap eden ve çözüm üretme noktasında da çok ihtiyaç duyduğumuz iki tane içerik. Bunları çok önemsiyoruz ve işimiz gereği de sürekli incelemek, araştırmak ve yorumlamak durumunda kalıyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar alanda yaşanan tecrübelerin yansıması olarak bunların güncellenmesi daha sık yapılırsa, yapılıyor zaman zaman, çok daha sağlıklı sonuçlar alırız kanaatindeyiz. Evet, böylece bugünkü sunumumu tamamlamış oluyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru, görüş ya da önerileriniz olursa her zamanki gibi YouTube kanalımdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki sunumda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.